Yayının başında da demiştik sorularımız o, izleyicilerimizin olacak diye sevgili Mert Başaran'a hakikaten yine soru yağmış. İlk olarak şu soruyla başlayalım isterim. Seçim sonrası yatırım stratejileri nasıl olmalıdır yatırımcının?
Seçim sonrası yatırım stratejileri nasıl? Bir kez ilk önce birinci kuralı söyleyeyim. Birinci kural, bunu bir kamu spotu olarak söyleyeyim. Ben iki şeye karşıyım.
Hı hı.
Nedir biliyor musun? Birisi alakasız bir konu ama. Bütün kadınların zayıf, böyle dudaklı, böyle yanaklı, tek tip olmasına karşıyım. Aynı şekilde herkesin de borsada veya diğer yatırım aracı trader olmasına da karşıyım. Yani herkes aynı olmak zorunda değil.
Evet.
Herkes bununla mutlu olmak zorunda değil. Herkesin kapasitesi aynı değil. Şimdi bu öyle bize sistem dikte etmiş ki böyle işte kadınlar böyle olacak, bu, bu boyda olacak, bu şeyde olacak. Herkes onu olmak için koşturuyor bir sürü psikolojisiyle.
Hı hı.
Bir ton mutsuzluk yaratılıyor, bundan dolayı insanlar mutsuz oluyor.
Hı hı.
Aynı şekilde yatırımda da böyle. Herkes alacak satacak kardeşim. İlla al sat yapmanıza gerek yok. Şu sepetleri düzgün yapıp düzgün fonlara koyarsanız stratejiniz yanlış bile olsa çok güzel para kazanıyorsunuz. Bir kez bunu bir koyalım, altına çizelim.
Hı hı.
Yani bugün konuşacağımız şeyi evet arada değiştirelim ama çok değiştirmeseniz bile çok büyük kaybınız olmaz doğru yerlerde park ederseniz.
Tabii.
Bunu bilelim. Bu ama yine de Mert abi yine de tamam okey biz bir şeyler de yapmak istiyoruz diye diyorsanız da şunu görüyorum. Deminki senin stratejimde gösterdiğim üzere her ne kadar e, faiz artışı yapılsa da her ne kadar e, Sayın Mehmet Şimşek ve diğer bakanlar e, doların artmaması gerektiğini anlatıyor olsa da benim e, kendi Instagram'da ve YouTube'umda da paylaştığım e, göreceksiniz ki bir adil değer neden ve bazı başka nedenlerden dolayı e, doların biraz daha artması gayet sağlıklı ve ülke içinde uzun vadeli iyi. Kısa vadede kötü gibi görüyor vatandaş ama doların çok düşük kalması da üretimi ve e, ihracatı ve e, istihdamı mahvediyor. Dolayısıyla doların yavaş yavaş artma olasılığı var seçimden sonra. Çok büyük bir artış değil ama artma olasılığı var.
Hı hı.
Yani asgari ücret yüzde elli arttıysa dolar yüzde kırk artarsa kırk iki liraya gelir. kırk iki bile olduğunda sen para kazandım zannedeceksin. Aslında sen para kazanmıyorsun. Asgari ücretten bile az artmış oluyor.
Hı hı.
Sen kırk dört bile olduğunda dolar yıl sonu yine asgari ücreti geçememiş oluyorsun. Bakın asgari ücreti bile geçemiyorsun. O kadar düşük yani. Ama bizim vatandaşımız bunu anlamıyor. Neyse şimdi dolayısıyla da bu dolarda seçimden sonra bir artış olma ihtimalinden dolayı dolar bazı varlıklarda olmak seçimden sonraki bir ay için çok mantıklı. Dolayısıyla bu stratejimiz içinde Eurobond olabilir. E, yurt dışı hisse senedi fonları olabilir. Demin size söylediğim gibi altın kesinlikle olmalı.
Hı hı.
Altın olmalı. Altın olabilir.
Onunla ilgili bir soru daha gelmiş. Altın için bir izleyicimiz de diyor ki yıl sonuna e, kaç olur sizce Mert Bey diyor.
Bence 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 ons iki bin üç yüz elli dört yüzü görürse şaşırmam.
Tahmininiz.
E, iki bin üç yüz üç yüz elli çok hızlı gitti çünkü iki bin biraz düzeltme yapabilir.
Hı hı.
E, gram da onunla senkronize olarak doların da artışıyla üç bin üç bin iki yüz olursa gram şaşırmam. E, dolayısıyla tüm bunlardan dolayı altın da olması lazım portföyde. Dolayısıyla demin sana yaptığımız gibi aslında yani yüzde elli altın ağırlıklı olmak, yüzde on beş on beş on beşte yurt dışı hisse fonları ve yurt dışı blockchain fonları gibi fonlarda olmak, e, yüzde on beş falan da Türk hisse senedinde olmak lazım. Ne zamana kadar? Seçimden sonraki bir aya kadar. Yani biz şimdi bugün ayın kaçı?
yirmi, yirmi üç, evet.
yirmi üçü galiba değil mi?
Biz bir ay yirmi üç, bir dahaki yirmi üç Nisan'da Cumhuriyet Bayramı'nda, şey, e, Çocuk Bayramı'nda yirmi üç Nisan'da büyük ihtimal yapamayız.
Ulusal Egemen.
yirmi dörtte yapabiliriz. yirmi dörtte falan yaptığımızda e, orada şunu konuşacağız. Artık seçim bitti. Döviz ve altında bir hareket oluşmaya başladı. Yavaş yavaş hisse senedi fonlarına geçiyoruz diyeceğiz. O zaman da biraz hisse senedi fonlarına geçmek daha mantıklı olacak gibi gözüküyor. Çünkü bu sefer de orası gidecek. Yani altın, döviz gidecek.
Evet.
Sonra da hisse senetleri gidecek.
İşte yayınlarda da biz de sevgili Mert Başaran'la birlikte nereye doğru e, pozisyon almamız lazım bunları konuşuyor olacağız biz.
Ama aslında hepsinde olacağız. Sadece ağırlıklarını değiştireceğiz.
Evet.
Yani hiçbir yerden tamamen çıkılmayacak.
Her zaman diyorsunuz zaten sepet.
Her zaman sepeti içinde, yani hep onu söylüyorum. Hepsi olsun ki mutlu olun. Yani bugün borsa çıktığında da mutlu olman lazım.
Hı hı.
Al, ben hep mutluyum mesela. Niye mutluyum? Ben hep niye mutluyum biliyor musun?
Neden?
Bir, Allah'a çok şükür sağlığım var. İki, çok sevdiğim bir iş yapıyorum. İnsanlara bir şeyler anlatıyorum.
Hı hı.
Çocukken bile böyleydim. Vaaz verirdim böyle. Kilise papazı gibi, tamam mı? <laughs> Ondan sonra
Bir de sizin motivasyonunuz da insanlardan, yani Allah razı olsun denmesi sizi çok motive ediyor.
bir şey, evet, o çok hoşuma gidiyor. Çok çok dua almak çok hoşuma gidiyor.
Evet, onun farkındayım.
Ömrümü uzattığına inanıyorum. Ee, üçüncüsü de e, hep benim her gün kazanıyorum ben. Şimdi niye her gün kazanıyorum? Şimdi manevi kazançtan sonra bir de maddi kazançım oluyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü abi hepsi var, küçük küçük de olsa bakın parayı küçümsemedim ben hiçbir zaman. Yani bana diyorlar ki işte çok param vardır ondan. Vallahi çok parayla alakası yok arkadaşlar. Çok az paranız da olsa sepetinizi yaptığınızda mutlu oluyorsunuz. Yani bugün borsa çöktü diyorlar. Bir bakıyorum evet borsa çökmüş ama altından yine kazanmışım. Sonra altın çöktü diyorlar.
Bu sefer de borsadan kazanmış.
Borsadan kazanmışım. Altınla borsa çöküyor. Aa baktım bu sefer de kriptodan kazanmış oluyorum. Yani sepetin içinde hepsi olursa hep kazanıyorsunuz ve total baktığınızda bir gün o artıyor, bir gün o artıyor, bir gün o artıyor ama bir yıl vadeli baktığınızda aslında hepsi aşağı yukarı artıyor ve hepsi ortalama bir getiri sağlıyor size.
Hı hı.
Bugün bir yıl içerisinde yüzde yetmiş altın artsa, yüzde seksen altın artsa, yüzde yüz elli blockchain ya da ne bileyim işte Bitcoin artsa, yüzde yüz yirmi Türk hisse senedi artsa totaliniz ortalama yüzde yüze geliyor. Ana amaç lütfen ve lütfen sepetlerde hepsinin olması lazım. Arada sepetleri böyle değiştireceğiz. yüzde on beşinizi sonra yüzde otuza çıkaracağız. Sonra indireceğiz, kaldıracağız. Yapacağımız iş bu kadar aslında. O da neye göre? Piyasadaki koşullara göre.
Tabii.
Çok artandan çıkacağız. Fonlar da böyle yönetiliyor arkadaşlar. Fonlar da başka bir şey yapmıyor. Adamlar yüzde yirmiyi getiriyor, öyle sağlıyorlar. Ne yapıyor? Bakıyor ki altın çok artıyor. Bu sefer diyor altınla gümüş paritesi çok düşürüyor. Gümüşe geçiyorlar kıymetli madenler. Ya da mesela Koç İştirak Fonu mesela çok iyi gidiyor diyor ama bakıyor Koç İştirak'ın içinde Türk Traktör çok yavaş kaldı diyor. Gidiyor otokarı satıyor. Türk Traktör'e geçiyor. Türk Traktör'den çıkıyor Yapı Kredi'ye. Böyle dengeleri değiştiriyorlar hafiften. Ee, böyle yaparak da çok güzel yönetiliyor. Biz de bunu yapacağız. İşimiz bu arkadaşlar.
Bir başka izleyicimiz demiş ki aylık beş bin kenara ayırabiliyorum. B E S için ne kadar yatırayım?
Vallahi aylık beş bin lira yatırabil- yatırabiliyorsan beş bin değil bence yirmi bin yatırabiliyorsan yatır. Ee, çok zor bir şey istedim. Hani beş bin lira biriktirebilen bir insandan yirmi bin lira istemek.
Hı hı.
Niye yirmi bin lira diyorum? yirmi bin liranın bir esprisi var arkadaşlar. yirmi bin lira yatırdığınızda devlet yaklaşık altı bin liraya yakın ek katkı veriyor size. Dolayısıyla ne kadar yüksek yatırırsanız o kadar avantajlı oluyorsunuz. Dolayısıyla beş bin lira alt limitin altında kalıyor. Yine yatırabilirsiniz, sorun değil ama ya şöyle düşünün. Biri size altı bin lira vermek için uğraşıyor.
Siz diyorsunuz ki ben altı bin istemiyorum, bin beş yüz ver bana, dört bin beş yüzü kalsın sende. Niye bırakasınız? İmkanınız varsa yavaş yavaş beş bin yapın bu ay. Bir dahaki ay yedi bin yapın. Bir dahaki ay sekiz bin yapın. İşleriniz düşerse tekrar altı bine düşürebilirsiniz. Çünkü düşürme şansınız da var BES'te böyle.
Hı hı.
Veyahut da bu aralar beş beş yapın ama toplu bir yerden para gelirse toplu yapın.
Hı hı.
Ve yine aynı şekilde fonlarınızı da orada böyle Foneria'daki gibi yönetin. Aynı o, hiç fark yok. Aşağı yukarı orada da aynı fonlar var çünkü.
Hı hı.
O fonların eşleniklerini bulacaksınız. Orada şunu yapacaksınız. Mesela o fon bizde yok mu? Bizim bireysel emekliliğimizde yok mu diye sormayın. Açın. Foneria'ya tıklayın. Orada hangi fon varsa o fonun içindeki içerikle aynısını, emsallerini orada bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle hemen bir diğer e, soruya geçiyorum. Burada sanırım bir şey göstereceğiz değil mi? Hemen e, ekranı yansıtalım. Bir B E S önerisi sayfası da yine mevcut e, yatırım tarzınıza göre.
Ne göstereceğiz? Hı hı.
Burada Foneria'nın içinde B E S önerilerini de görebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Hemen şöyle baktığımızda da orada yine aylık, üç aylık, yıllık getirileri mevcut görünüyor.
Tamam. Okey. Mesela burada ne var? İçinde ne var bunun mesela? Yukarı yukarı alalım mesela. Yukarı, en yukarı, en yukarı. Ha. Evet, evet. Şurası bakalım. Evet, nedir?
Tahvil bono yüzde elli beş, yüzde yirmi yerli hisse senedi, yüzde on iki buçuk katılım, yüzde on iki buçuk da Eurobond var.
Mesela bu bir şey. Ee, bunu mesela belli periyotlarda değiştirmek lazım. İşte bazen mesela demin konuştuğumuz gibi bir dahaki ay biraz hisse senedine geçeceğiz.
Hı hı.
Bu ay altında duracağız.
Evet.
Dolayısıyla böyle hareketleri doğru yaparsak bu yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz ona çıkar. Ana amaç nedir? Bakın bu işlerden zengin olmazsınız. Tekrar söylüyorum ama bu işlerden gelecekte zengin olacak parayı biriktireceksiniz. Hep onu anlatıyorum. İstikrarlı şekilde büyüyecek paranız.
Hı hı.
Ee, yani bakın dolar bazı, yani geçen yıl doların yüzde yetmiş getirdiği yerde yüzde altmış getirmiş yanılmıyorsam. Doların yüzde altmış getirdiği yerde siz yüzde seksen kazanıyorsanız bu inanılmaz bir orandır. yüzde otuzdur. Dolar bazı yüzde otuz dünyada yoktur.
Hı hı.
Müthiş bir oran. Şimdi mesela vatandaş onu da anlamıyor. Ya dolar yüzde altmış artmış, Mert sen yüzde seksen kazanmış senin dediğin şey ya da bizim baktığımız fon.
Hı hı.
Beğenmiyor bizim milletimiz. Hayır arkadaşlar, müthiş bir şeydir. Dolar bazı yüzde otuz kazanmak müthiş bir orandır.
Hı hı.
İstikrarlı olarak bunu kazanırsanız kar topu gibi bakın yüzde on beşte bile, bak yüzde otuzu falan şu an.
Evet.
yüzde on beşte bile her yirmi beş yıl boyunca yüzde on beş dolar bazı getiri sağlarsanız arkadaşlar on bin lira yatırarak bir nokta altı milyon, on bin değil pardon beş yüz dolar, on beş bin lira yatırarak yirmi beş yıl sonra bir nokta altı milyon dolarınız oluyor. Bakın müthiş bir oran.
İnanılmaz.
Ya şu Einstein'a bana inanmıyorsanız Einstein diye biri var. Çok bilgili bir adammış. Adamın bir araştırın, bileşik getiri nedir diye anlatmış size, tamam mı? Yani hani ben çünkü anlatınca inandırıcı gelmiyor. yüzde on beş, on beş, on beş, on beş. yirmi beş yıl boyunca parayı uçuruyor. Paranın yavrulama dediğimiz şey o. Yani yavrusunun yavrusunun yavrusu oluyor. Dolayısıyla yüzde on beşte çok basit oranlar bu oranlarla. yüzde on beş getirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece istikrarlı olarak yüzde on beş, yüzde on beş, yüzde on beş. Bir bakacaksınız o küçümsediğiniz para öyle bir katlanmış ki, öyle bir olmuş ki şaşıracaksınız.
Şimdi Mert Bey, Yener Uğur elli demiş ki her ay gram altın ve Koç iştirak fonu alıyorum, mantıklı mı?
Hı hı.
Her zaman bunu konuşuyoruz. Fiziki altın mı, altın fonu mu?
Ee, ya şimdi Fon şirketinin yanında da şimdi doğruyu fon fon.
Doğru, doğruyu söyleyin falan da şey diyoruz.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şaka. Şimdi arkadaşlar ikisinde farklılıkları var. Mesela ben normalde fiziki altıncıyımdır. Niye? Fiziki altını aldınız mı çok fazla satamıyorsunuz. Kasaya koymak ve e, eliyle dokunmak çok önemli. Dolayısıyla bir miktar bence fiziki altınız olmalı herkesin.
Hı hı.
Eğer bir kasası varsa ama bakın kasanız yoksa yapmayın. Kasanız varsa evde veya bankada. Öyle evde falan tutmayın, çok hırsızlık oluyor çünkü.
Ha bir de Allah korusun yani deprem ülkesiyiz falan filan öyle şeyler de var.
İşte o yüzden de evet evet ama bir miktar yine de fiziki olması lazım.
Hı hı.
Ama özellikle böyle dönemlerde, nasıl dönemlerde, piyasada altın bulunamayan dönemlerde e, ve altın sıkıntısının olduğu dönemlerde ve altın marjının çok yüksek olduğu dönemlerde altını fon olarak almak mantıklı. Çünkü fon olarak aldın mı o aradaki farkı ödemiyorsun. Ve getiri direkt sana yansıyor. Yani eğer siz, bakın çok önemli bir şey söyleyeceğim tekrardan. Pazar günü altın aldınız. Pazartesi günü daha doğrusu altın aldınız. Haftaya pazartesi günü satarsanız ve altın aynı fiyatta kalırsa ya da altın yüzde bir, bir buçuk artarsa diyelim. Yüzde bir buçuk arttı diyelim. Büyük ihtimalle alım satımdan dolayı siz bir, bir buçuk zarar ediyorsunuz. Bakın bir, bir buçuk zarar ediyorsunuz. O kuyumcu farkı veya alsat farkından dolayı.
Hı hı.
Ama fon olarak aldınız mı o yüzde bir buçuğu yansıtabiliyorsunuz. Kar ediyorsunuz. Dolayısıyla fonu biraz da fon olarak, altını biraz da fon olarak almak mantıklı. İkisinden de sepet olması lazım diye düşünüyorum. Acil durumlar için her zaman bir altınız olsun. Kasanız varsa tekrar söylüyorum.
Hı hı.
Kasanızın dışında da e, sepetiniz içinde fon olarak almanız mantıklı. Özellikle böyle dönemlerde. Ya çünkü kuyumcudan alamıyorsun.
Hı hı.
Alsan da çok büyük marj var. E, niye alayım?
Hı hı.
Yani.
Şimdi bir yandan da gözüm sorularda sizi dinlerken sevgili Mert Başaran, e, Fatih Özpolat diyor ki Mert Hocam seçimden sonra doların artacağını ve Fed'in faiz indirimi yapacağını baz alırsak A F T, Y gibi fonları şu anki seviyeden almak mantıklı olur mu? Nasdaq da buna bağlı artıracağı için demiş.
E, yani şöyle çok arttı tabii. O yüzden de süper bir nokta değil ama demin Bahar'a da aldık biraz, gördüğünüz programın başını seyrettiyseniz.
Hı hı. Evet.
Mükemmel bir dönem değil yani. İlla benim o on bin Nasdaq'tayken paylaştığım gibi ne yapın edin alın diye böyle dilimde tüy bitti. E, o dönemde değiliz ama yine de bir marjı var orada. Hem doların artmasından dolayı hem de bu fonlarda bir artış olma ihtimalinden, Nasdaq'ın biraz daha artma ihtimalinden dolayı alınması, portföyde biraz olması mantıklı.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bakıyorum yine yorumlara. Samet Uysal demiş ki Mert hocamı aç bırakmayın, o bizi bilgileriyle besliyor çünkü demiş, yine bu e, yemek muhabbeti bu yayının altında da devam ediyor.
<laughs> Sağ olsun. Arkadaşlar, arkadaşlar sponsor arıyorum, sponsor arıyorum, sponsor arıyorum. Sizin hepinizi iftara çağıramayacağım ama iftar sonrası çay ve pasta yapmak istiyorum veya işte kahve ve tatlı. İnşallah buradan Foneria'ya da diğer şirketlere de sesleniyorum, bizi seyredenler. Böyle büyük bir yer arıyoruz.
Bunu konuşalım. Tabii.
Böyle beş yüz kişinin olduğu, altı yüz kişinin olduğu, biraz da emrivaki yapıyorum patronlara belki duysunlar diye. Ondan sonra şaka bir yana yok, onlar da sağ olsunlar uğraşıyorlar bunu yapmak için de yer bulamadık daha.
<laughs>
Böyle bir yer bulabilirsek böyle bir beş yüz altı yüz kişinin olduğu bir yerde böyle bir oturup hepinizle konuşup kısa bir tanışma yapmak istiyorum. Hem de tatlı çay kahve şey yapar. Normalde ücretli yapabilirsin diyorlar ama ücretli kimseye davet etmek istemiyorum.
Hı hı.
Yani ücret verecekler, yemek yiyecekler.
Hı hı.
Şimdi o yanlış anlaşılır diye en azından böyle bir şeyi bir araya gelmek istiyorum.
Evet, evet. Siz bir, bir araya gelmek istiyorsunuz. Bir...
Anladım, o ücretsiz nasıl yapabilirsek onu yolunu arıyorum.
Evet. E çünkü sevgili Mert Başaran size de şimdi yine mütevazı davranıp söylemiyorsunuz. Herkes sizinle bir İletişim kurmaya çalışıyor, bir şey yazmaya çalışıyor.
E tabii o öyle olunca tabii yorucu oluyor. Yani
Yani en azından burada bir grup insanı bile evet.
e, çıkar konuşuruz. E, yani geçen bir yerdeydim. Bir yemek yiyeceğim dedim. Bir isteyen oradayken gelsin dedim. Bir baktım kırk kişi geldi. Acayip para ödedim. Yemin ederim battım yani. Vallahi Ataköy'deyim. Bir iş program arasında Sözcü televizyondan mı? Yok, Halk T V'den çıktım. Arkasında şeyin programı vardı. T G T'deki programım vardı. E, aradaki zaman dilimi dedim ki Ataköy'deyim. Bir yemek isteyen gelsin. iki saat vaktim var. Abi kırk kişi geldi. on altı bin lira hesap geldi. <laughs> Hayaldi gerçek oldu yani.
Olsun. <laughs> Hayal.
O yüzden bu kadar hayalim yok o yüzden. Daha böyle tatlı yiyeceğimiz bir ortamlar arıyorum bu aralar.
Olsun. Kat katı sizin olsun.
İnşallah. Şaka bir yana işte.
Bir izleyicimiz demiş ki e, Leo Adana takma lakaplı, fonlarla tanışmadan önce kim isterse borç veriyordum. Fonlarla tanışınca en küçük paramı bile fona yatırıyorum artık. Çünkü belki de benden borç alanlar fonlara yatırıp bana paramı birkaç ay sonra geri veriyordu demiş.
Yani bankalar onu yapıyor da hani arkadaşlarımız onu yapabiliyor. Orada da bir şey düşünmek lazım. Orada benim şöyle bir düşüncem var. Ben biri borç istediğinde, bu da Sakıp Sabancı'nın öğütüdür. Borç istediğinde şuna bakacaksınız. Ne kadar istiyor? O paranın içinden siz gerçekten sizi üzmeyecek, sarsmayacak bir rakamı vereceksiniz ve o verirken de o paranın gelmeyeceğini düşünerek vereceksiniz. Ya bugün sen benden diyorsun ki Mert abi bana bir elli bin lira versene. Büyük ihtimalle ne isteyeceksin? Tatil yapacağım, bilmem ne yapacağım, çanta alacağım veya ya, ya aynen.
Hayatta vermezsin sebebi böyle olsa.
Öyle bir şey desem vermem ama başka bir şey için istedin diyelim mesela.
<laughs> Tabii.
O elli bin liraya mesela orada şey düşüneceksiniz. Ya elli bin lira istemiş ama bir beş bin lira vereyim, on bin lira vereyim. O yüzde onunu verip ama o paranın gelmeyeceğini bilerek vereceksiniz ki en azından gelmezse hayal kırıklığına uğramayacaksınız ve dostunuz, arkadaşınız bozulmayacak.
Hı hı. Hem de planlar belki sarsılmayacak.
Ve Sakıp Sabancı'nın sözüdür bu. Dolayısıyla da evet, para kazanmak önemli ama arada arkadaşlarımızın da ihtiyacı olduğu dönemlerde destek olmak da önemli. Onu öyle bir şey yaparsanız hem vicdanen vermemiş olmazsınız hem de bütün paranızı verip fonları kaçırmamış olursunuz.
Evet.
Denge yapmak lazım. Her tarafı düşünmemiz lazım.
Aynen.
Hem bu tarafı hem öbür tarafı denge.
Doğru, denge her şey hayatta.
Her şey denge. Orada da bir sepet yapmamız lazım. Bak gerçek söylüyorum. Yani insanlar hayatta sapıtmış yani. Sadece para odaklı bir kesim var veya başka taraf odaklı. Yani hayır. Hayat iki tarafta da olmamız lazım. Hani çok güzel bir hadis vardı galiba. Hani hiç ölmeyecekmiş gibi çalışmamız lazım ama yarın ölecekmiş gibi de düzgün insan olmamız lazım.
Evet.
Dolayısıyla orada da bir fon yönetimi yapmamız lazım. Kısa vadeli planlar, uzun vadeli yani.
Doğru.
Tamam, vallahi öyle ama gerçekten gülüyorsun ama gerçek öyle ya.
Hayır hayır, sizin anlatışınız çok eğlenceli o yüzden.
Ya öyle yani insanlar sadece çok para kazanayım seksen dairem yüzde öleceksin yani. Ha, onu yaparken de iyilik de yapmaya odaklanalım. Onu da mutlaka, onu da arada söyleyeyim lütfen, kazandığınız parayı Ramazan ayı kardeşim. İstersen Ramazan olmasın, başka ayda da yapabilirsiniz ama ya en azından aklınıza gelebilir Ramazan diye en azından gelebilir. Ya kırkta birini, otuzda birini, ellide birini, yüzde birini ihtiyacı olan insanları bulup kazandığınız buradan birer şeyler kazanıyorsak paylaşmak güzel.
Evet.
Olmayan parayı kazanıyoruz çünkü biz yani gerçekten hani bir sürü insanın kazanamayacağı şeyleri finansal okuryazarlıkla, ya blockchain fonu alıp yüzde yüz elli kazandıysan bu senin beyninin yeteneğidir. Ama bunun bir zekatını, beynimizin zekatını, bilgimizin zekatını verebiliriz. Orada bir hayır işleyebiliriz. Bunda hani e, yatırım tavsiyesidir. Bu gerçek en güzel yatırım budur yani.
Evet, doğru. Aydın Arıduru diyor ki merhabalar, iyi yayınlar. Amerika borsalarının önümüzdeki altı dokuz ayını nasıl görüyorsunuz ve buna binaen yabancı fonların altı dokuz ayda ciddi oranda kazandıracağını düşünüyor musunuz?
E, ciddi oranda kazanç yaptılar zaten. Geçen sene on binden on bin altı yüze mesela on altı bine gitti.
Hı hı.
Dolayısıyla çok ciddi kazanç olmasa bile bu sene de kötü olmayacak gibi gözüküyor. İyi olabilir. Yani yüzde yirmi, yüzde otuz ya ben Nasdaq'ta yirmi bir bini bir iki ya bu yılın sonu değilse bile bir dahaki yıla doğru bekliyorum. Dolayısıyla yani, yani yirmi bir bin demek de dolar bazı yüzde kırka yakın bir getiri demek. E, olabilir.
Hı hı.
Neden olmasın? Çünkü faizler düşünce para oraya akacak. Tabii burada Amerika'nın faizleri ne kadar düşüreceği ve ne kadar süre düşük kalacağı, kaça düşüreceği.
Evet.
Dolayısıyla ne demek? N Ş A diyoruz. O yüzden her ay yapıyoruz programı. Normal şartlar altında. Yani ben bugün bunu derim. Yarın sabah var ya bir fikir değiştirir Amerika, der ki ben arttırıyorum faizleri.
Tabii.
Bu dediklerimin hepsi çöp olur arkadaşlar. Dolayısıyla ne, o yüzden sepet yapmamızın nedeni de o. N Ş A dememizin de normal şartlar altında evet dediğinizin olma ihtimali yüksek. Ama bunları arada anlatıyorum ki hani program arada girmiştir.
Tabii.
Ya böyle dedi biz bunu yapalım. Hayır, bu norm böyle olursa böyle.
Aynen öyle. Bir e, izleyicimiz demiş ki Hüsnü Çömlek fa- faiz hassasiyeti olanlara ne tavsiye edersin hangi fonlar diyor. Yayın arasında bir söylemiştiniz ama kaçırmışlar belli ki.
Evet, yarın size söyledim. Yani kaçırınız orada. Katılım fonları var. Katılım fonları faiz hassasiyetleri için olanlar için çok önemli.
Hı hı.
Katılım fonu diye geçen fonlar, katılım hisse fonları var bir. Katılım kira sertifikası fonları var iki. Kısa vade için katılım kira sertifikaları böyle iki üç ay için. Uzun vade için katılım hisse senedi fonları. Mesela aktif portföyüm var galiba. Katılım teknoloji fonu diye bir fon var. Çok güzel. Yurt dışı hisse senetleri ağırlıklı. Hem döviz bazı getiri yapıyor hem e, iyi şirketler var hem faiz hassasiyetine uygun. Aynı şekilde katılım altın fonu var. E, bu da çok güzel bir fon. Dolayısıyla katılım yazan her şey katılım esasına göre e, o dini şartlara uygun şirketlerden onların listesine göre yatırım yapıyorlar. O hassasiyetlere uygun yapıyorlar. Dolayısıyla ona göre bakabilirsiniz. E, ona göre değerlendirebilirsiniz.
Peki yavaş yavaş kapatalım mı? Ne dersiniz?
Tamam.
Soru...
Son bir soru alalım, ondan sonra kapatalım.
Son bir soru.
Evet.
Peki şeysiz yakalandım. Hemen bakayım. O kadar <laughs> çok soru var ki.
Bak.
Siz de seçmek isterseniz eğer tamam.
Zor bir soru olsun.
Hemen şöyle bakıyorum.
bin yüz kişi oldu, dayanamıyorum. Ben böyle çoğalınca bırakasım gelmiyor biliyor musun?
Bir devam edelim Mert Bey.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Olur, benim için hiç fark etmez. Şimdi şöyle sorulara tekrar bakıyorum. Ee, dım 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 dım. O kadar çok var ki benzer de.
Konut veya gayrimenkulle ilgili soru soran var mı?
İnanın yok benim taradığım.
Tamam.
Konutla gayrimenkulle ilgili hiçbir şey görmedim Mert Bey.
Tamam, yoksa bakayım.
Evet, dilerseniz bir sonraki yayına size son güzel böyle bir soru seti hazırlayayım. Çünkü şu anda hep aslında benzer şeyler gelmeye başlamış.
Tamam, yok. Tamam.
Ee, çok da verimli güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Umarım izleyicilerimiz de öyle düşünüyordur.
Ama şeyi lütfen küçümsemeyin arkadaşlar. Bakın hedefiniz şu olması lazım. Benim hayat felsefem o.
Dolar bazı yılda yüzde on beş kazanırsam, yani müthiş bir oran bu. Altın yüzde sekiz, dokuz, on getirir bazen. E, bazen yüzde on dört getirir. Bazen işte Eurobond getirir. Bazen bunu şey getirir. İşte bu Nasdaq getirir ama dolar bazı yüzde on beşi istikrarlı olarak uzun yıllar yaparsanız servetiniz olur. Arada bir de yüzde otuzlara falan çıktığınız yıllar olursa ki bu yıllarda çıktı. Geçen yıl mesela epey yaptık. Yani geçen yıl benim dediğim şeyler dolar bazı yüzde altmış yetmiş yaptı totalde.
Hı hı.
Bu müthiş getiridir ve kar topu olarak paranız büyür. Buna inanmıyorsanız lütfen internete girin. İngilizce bilenler Retirement Calculator yazsın ya da Savings Calculator. Türkçe, yani İngilizce bilmeyenler de e, emeklilik hesap makinesi diye yazsınlar. Orada lütfen hedef koysunlar kendine. Ben hep yapıyordum onu küçükken. Şu an param şu kadar, bin lira. Tamam mı? Her ay şu kadar yatıracağım. Yıllıkta dolar bazı şu kadar getiri sağlayacağım deyin ve enterlayın. otuz yıl sonra paranızın nasıl bir kar topu olduğunu, o aa küçük para nasıl bu kadar büyüyor dediğinizi göreceksiniz. Aynı olmuyor. Ben onu yolladım geçen mesela inanamadılar. Dediler ki Mert Bey yüz elli bin dolar nasıl olur bir nokta altı milyon dolar?
E, e, açıklıyorsunuz zaten.
yüz elli bin dolar Einstein'a göre, ben söylemiyorum. Faizin faizinin faizini ya da yavrusunun yavrusunun yavrusu. Yani inek gibi düşünün, çok affedersiniz. dört tane çocuğu oluyor. O dört tanenin de dört tane daha çocuğu oluyor. Ne oluyor? on altı. Sonra on altı bir dört tane daha çocuk yapıyor. O zaman ne oldu? Sayamıyorum. altmış tane mi ne oluyor? Biriniz altmış oluyor. Para böyle yavruluyor. Hisse senetleri böyle yavruluyor. Bu tip fonlarda da böyle yavrular. Bunu unutmayın. Küçük paraları küçümseyen küçük kafalardan olmayın. İhtiyacı olanlarla da paylaşalım. Lükse değil, gösterişe değil. İhtiyacı olanlara gerçekten bu programdan bir verim aldıysanız bin yüz kişi var. Bunun içinden bir kişi bile benim adıma, benim babama ve dayıma, ikisi de vefat ettiği için onların ruhuna bir e, güzel bir iyilik yapıp da dua ederse e, benim için çok değerlidir bu. Allah razı olsun.